Bak yine aşağı koşuyor. Gel. Hayır Marla gel. Koş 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 gel aşağı. Dur tamam dur. Saldıracak abi. Hayır. Hayır.
Selamlar dostlarım, ben Furkan. Arkadaşlar bugün bayağıdır bekliyorsunuz, on gündür video atmıyoruz. Bugün yeni köpeğimizin videosunu çekeceğiz. Köpeğin ismi...
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorum?
İki gün yanımıza aldı, kanal sahibi oldun.
Video.
Çekil şuraya ya.
Video. <laughs> Video.
Çekil şuraya ya. Hayır Marla dur, Marla dur, şaka şaka. Şaka kızım dur.
Bir başlattık bize.
Dur ama Marla hemen dalıyordu tamam.
Ne?
Şaka kızım, Marla'nın yanında şaka yapmaya gelmiyor arkadaşlar. Ben alayım şimdi, ben giriş yapıyorum. Selamlar dostlarım, ben Tayfun.
Ben de Furkan.
Vay kardeşim benim, iki günde hemen kanal sahibi oldu. Benden habersiz çekimlere falan başlıyor.
Ne fark eder abi? Senin kanalın, benim kanalım, benim kanalım yine benim kanalım.
Vay kardeşim. Ulan iki, iki günde her şeyimize çöktü arkadaşlar.
<laughs> Ayakkabılar bile Tayfun abi.
Bu nasıl bir çocuk ya? Marla bu nasıl çocuk ya? Bu kim ya? Kim bu? Ama şaka şaka lan.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Dalıyor Tyson şaka.
Tyson çıkıyor.
Tyson çıkıyor. Şaka oğlum şaka, tamam şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım tamam.
Bu evde yaşam tehlikem var.
Tamam sen sev onu, sev onu.
Marla.
Gerilmenin lüzumu yok arkadaşlar.
Ya.
Lütfen gerilmeyelim. Tamam sakin. Tamam arkadaşlar hadi başlayalım. Bugün ne yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz üzere yeni bir köpek, yeni bir evlat, yeni bir... Aman <laughs> yeni bir dost.
Dost.
Orada Marla sana dostluğu yapıyor, gel.
Şu an kalbim nasıl atıyor?
Tamam Marla, Marla hayır.
Şu an
Şşt, Marla, <laughs> hayır Marla dur dur. Tamam kızım saldır. Tyson, sinekliği yırttın ya.
Tyson.
Dur. Tam saldırmayalım rica ediyorum sizden.
Marla Marla.
Hayır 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 tut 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 öyle. Sen öyle dur o zaman.
Aferin aferin.
Yeni bir dost dediği gibi arkadaşlar. Geçen gün Instagram'dan paylaştım. Bir sürü yazdınız vallahi.
Abi saldıracak vallahi.
Oğlum sen Marla bir şey anlatabilir miyim? Bırak sen onu. Yine kızım seninle bir anlaşma yapacağız. Furkan'a saldırmayacaksın tamam mı aşkım? Baba da seni sevecek bu yüzden. Saldırmazsan baba seni sevecek. O babaşı kurban olsun. Hiç babasını kırabilir mi o? Benim kızım kıramaz değil mi?
Kıramaz kıramaz abi.
Aferin sana ha.
Ama kolumu tutarsa kırar.
Kaldığım yerden devam. Tamam bıraktım. <laughs> Sev onu. Sevmeyi bırakırsan saldırıyor. Marla sevgi istiyor. Sev öyle.
Aferin.
Sevmeyi bırakırsan saldırıyor arkadaşlar. Instagram'dan paylaştım. Birçok kişi yazdı. Vallahi sizleri o kadar seviyorum ki yaklaşık on gün oldu. on gündür video da çekmiyorum. Video çekmeyi o kadar özlemişim ki arkadaşlar. Sizlere anlatamam. Fark ediyorsunuz heyecanla da konuşamıyorum.
Gel.
Öyle de bir şey oldu. Furkan kardeşim bundan sonra bizle. Hem köpek bakımında yardım ediyor hem de kameramanlık yapacak yeri geldiği zaman. Kardeşim de aramıza hoş geldi. O da artık Pitbull Ailesi ekibinin bir üyesi.
Hoş bulduk abi biz de.
Siz de yorumlarda bir Furkan'a hoş geldiniz yazın arkadaşlar.
Ben buradan hoş bulduk diyorum.
Eyvallah. Şimdi Furkan'ın da köpeği vardı Lucy. Geçen videolarda çekmiştim biliyorsunuz. Lucy de buraya geldi Furkan geldiği için. O Lucy de artık benim köpeğim olmuş oldu. Kardeşim eyvallah, teşekkür ederim sahiplendirdiğin için.
Nasıl senin köpeği?
Bundan sonra köpekle ilgili bakımları ben üstleniyorum. Eğer ki buradan gidersen de köpek bende kalıyor, haberin olsun. Eyvallah sağ ol.
Nasıl sen devlete vermemişim, sana verir miyim?
Ben alırım.
Alamaz.
Ben alırım.
Alamaz.
Lucy benim kardeşim. Benim Tyson'ım burada.
Devlete vermemiş.
Benim mezarcım burada. Değil mi? Gel bir salayım mezarcım, gel.
Tamam sen Tyson'ı bana ver, ben Lucy'yi sana vereyim.
Gel. Bak aldın ama şeyi.
<laughs> Başını.
<laughs> Neyse gel. Tyson nereye oğlum?
Saldım bak.
Furkan, Furkan koş, gene gidiyor bak.
Tyson.
Şşt, bak gene aşağı koşuyor. Gel.
Hayır marla marla marla.
Hayır Marla gel. Koş koş koş, gene aşağı indi. Marla hayır. Marla sen git. Marla sen git. Şşt, hayır. Hayır. Hayır hayır.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Hayır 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 hayır. Sen onu tut, ben Marla'yı tutuyorum.
Ee, her delikanlının bir gelişi var.
Tut, yakala tut. Hayır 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 hayır.
Ne diyorsun oğlum?
Lan geliyor. Tut. Çek böyle çek, böyle çek. Aşağıda tut, aşağıda. Aşağıda tut. Oğlum ne oluyor ya? Kaptı mı seni? Allah'ım Allah'ım ya Rabbim. Abi köpekler delirdi. Baksana şuraya. Tyson ne oluyor oğlum ya? Ensesinden tut, çıkar sen onu Furkan. Marla'yı tutamıyorum ben. Çıkar. Vallahi arkadaşlar Tyson'ı saldık. Hemen gaza geldi, aşağı indi. Allah'tan köpekler kafesteydi. Kafeste olmasa burada bir sıkıntı yani. Marla da geldi onun peşine. Kralla kraliçe ayrılmıyor. Vallahi ayrılmıyor. Koş lan. Koş yukarıya çabuk. Şunlara bak ya. Çift takımlar kavgaya bile birlikte gidiyorlar vallahi. Yalnız Tyson Furkan'a döndü. Furkan'ım bir şeyin var mı?
Yok yok abi.
İyisin.
Vallahi iyiyim de tam son anda çektim.
Ulan manyak bu ya. Evden çıkmasıyla aşağı gitmesi bir oldu vallahi. Bırak bırak. Bırak bırak Raç. Bırak bırak kalsın bırak. Biz burada temkinli olalım. Abi kavgaya bile birlikte gider mi onlar ya?
Vallahi ya çok iyi çiftler ama. Biri saldırdı mı o da saldırıyor.
Vallahi <laughs> Furkan'a da kapıyor.
Ve ikisi var <laughs> vallahi.
Bakayım. Oğlum sanki bir yere diş attı. Buraya mı kaptı, diğer tarafı mı?
Buraya buraya burada bir şey yok.
Bakayım.
Burayı kapıyordu. Şurada var bak.
Ha hafif bir diş değmiş arkadaşlar. Deriyi soymuş da boynundan kapsa ölürdüm vallahi.
He, vallahi gidiyordu. Kesin öldürürdü.
Ka kapmazdı da yani dönüyor ister istemez. Onlara sinirlendiği için öyle şeyler olabiliyor. Tabii gelelim söz konusu Lucy'ye. Şşt, ne oluyor lan? Tamam hazır mıyız? <laughs> Tamam kızım. Tyson geçsin.
Tamam.
Yine Lucy'yi sizlere göstereceğim arkadaşlar ama sizlerden bir ricam var. Marlam gel sen de yanıma. Dur bir saldırma ona, saldırma dur.
Saldıracak saldıracak.
Dur tamam dur.
Saldıracak abi.
Aman aman. Şşt, hayır. Şşt, şşt. Hayır. Oğlum lan. Kaptı mı?
Bacağımı götürüyordu vallahi.
Oğlum ne oluyor size ya? Furkan sen bu gusül abdesti al gel kardeşim. Ciddi söylüyorum bak.
Abi vallahi bu nedir ya?
Bu gusül abdesti al gel.
Kilitlendi bana.
Oğlum sana niye böyle yaptı ya?
Bilmiyorum. Sen orada ittirdin ya, oradan beri kinli bana.
Kızım sen yapmazdın böyle, ne oldu? Bekle.
Tutmasam yalnız bacağımı ısıracaktı.
Ya gerçekten saldırmak istese hiç tutmana bile izin vermez de o da oyun yapıyor da biliyorsun rotlar biraz sert oynuyor.
Aynen öyle.
Vallahi kızım aman sakin ol. Neyse geleyim ben ricamı arkadaşlar. Bu video çok aksiyonlu bir video oluyor. Bugün beni ısırılmadan bitirirsek şükür edeceğim.
Vallahi şükür.
Vallahi.
Bir horoz keseceğim ben ısır parçalanmazsa.
O zaman koş bakalım bana.
<laughs> Hayır hayır abi ama.
Şaka şaka tamam. Benim kızım saldırmaz. Oh bak sev şimdi. Marlam de.
Saldırmaz saldırmaz marla.
Oy bak.
Aferin.
Benim marlam uslu. Onu sevmiyorsun diye saldırıyor. Sürekli sevgi istiyor değil mi kızım?
Seviyorum seviyorum da.
Tamam.
Tyson'dan kıskanıyor beni.
Tyson nerede bu arada?
<laughs> Tyson aşağı, aşağı doğru arkaya doğru gitti.
Aman gene aşağı kaçmasın da.
Yok yok.
Neyse gelelim ricamıza arkadaşlar.
Abi sen onu bırakma yine.
Uy, tutuyorum lan. <laughs> Yani uzun zamandır video atmıyorum. Yeni bir evlat sahiplendik. Lucy'miz artık bundan sonra bizle. Tyson'ımın da yeni eşi Lucy. Geçen de dedim, demişler ki bana hani sen Tyson'ı çiftleştirmeyecektin. Arkadaşlar eş sadece çiftleştirince olmuyor. Yani uyumlu eş, yakışırlar gezdirirken dolaşırken vesaire o manada eşledim.
Oynarlar. Aynen.
Zaten Lucy biliyorsunuz pitbull diye barınağa alındı. Furkan kardeşim ceza yedi. Sonra pitbull olmadığı kanıtlandı. Amerikan staff ortaya çıktı. Barınaktan geri aldı.
Barınakta da kısırlaştırdılar bu arada.
Aynen o yüzden de kısırlaştırma oldu. O yüzden kısır zaten. Hadi şşt, bak döverim seni.
Abi marla marla marla.
Senin aslında şşt lan. Vur, vur. Oğlum ne oluyor ya?
Salma sakın salma.
Şşt Tyson.
Abi tasma çıkıyor.
Baba biz ne yapacağız ya?
Bir marlayı kapat sen. Yoksa cidden saldıracak o bana.
O zaman biz Marla'yı kapatalım.
Kapat abi yok.
Ama bir sözümü bitirseydim.
Bitir bitir de tut onu.
<laughs> Tamam. Uzun zamandır video atmıyoruz. Bizi kırmayın arkadaşlar. Şu videoya güzel bir beğeni patlaması yapın. Tut oğlum sen rahat ol. Pitbull ailesi bizi kırar mı onu söyle.
Kırmazlar hemen bir beğeniyle like at, e, beğeniyle abone olurlar.
Aynı şey zaten. Yorum da.
Yorum da atarlar.
Ay aslan kardeşim korkudan konuşamadı arkadaşlar.
Vallahi heyecanlandım, o yüzden kusura bakmayın.
<laughs>
Like'la yorum atmayı unutmayın.
Eyvallah arkadaşlar sağ olun. Şimdi gelin ben bir Marla'yı kapatayım. Ondan sonra Lucy'yi salayım. Sizler de bir Lucy ile tanışın. Hadi bakalım.
Aman abi bırakma.
Vallahi Furkan'ım tutuyorsun.
Vallahi tutuyorum abi, alıştık. Daha demin bir ufak bir sıkıntı oldu. Beni parçalıyordu Marla ama anlaştık.
Ya az önce tuttur, tuttururken gene saldırıyordum. Marla'ya kızdım arkadaşlar.
Evet.
Şu an götürüyoruz.
Abi Marla çıkarttı.
Senin yapacağın iş değil ki kardeşim yani.
Çıkarttı abi ben.
<laughs> Tak tak çabuk sık. Ulan aksilik üstüne aksilik hangi cenabet?
Vallahi ben değilim abdest al. Üç ağza beş kulağa.
<laughs> Ulan Furkan. Sık biraz tasmayı, sık biraz bari.
Gel Marla. Gel Marla.
Sık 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 sık. Benim marlam kaçıyor mu? Hele benim aşkım o, babası kurban olur gözlerine. Şimdi arkadaşlar malum boş kafesimiz yok.
Gel.
Ben Marla'yı tutacağım. Furkan Lucy'yi tutacak. Ondan sonra cima e, Lucy'yi salacağız. Marla'yı da kafese koyacağım. Al Furkan sen.
Gel Marla.
Tyson'ı da eve kapattık.
Hadi gel. Gel.
Öyle bir karşılaştırma yapacağız. Bu arada daha önce hiç Tyson'la tanışmadılar. Hani kapıdan birbirlerini gördüler de öyle salıp oynamadılar. Oynamadılar diyeyim yani. Bugün de büyük olacak. İnşallah Lucy Tyson'ın üstüne çıkmaz.
Sıkıntı çıkmaz. İnşallah.
İnşallah Tyson'a saldırmaz.
Biraz öyle huyları var ama inşallah yapmaz.
Aman abim.
Akıllı benim kız.
Aman abim. Sahibine çektiyse sıkıntı. <laughs>
Niye öyle bir şey dedin ki?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Sen al onu bak, Lucy'yi de göster. Lucy'm. Lucy'yi geçenki videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Kendisi çok akıllı, çok çok tatlı bir kız. Maşallah var. Furkan'ım sen geç. Şimdi Marla'yı da ben koyayım arkadaşlar. Marla'm gel. Geç kızım. Aferin. Hadi gelin yukarı çıkalım. Burada köpekler çok avlıyor. Lucy. Furkan sen ver Lucy'yi bana, sen mikrofonu tut. Oh. Lucy'm gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ufacık. Dünya tatlısı Şivava gibi bir kızımız. Tabii Furkan anlıyor öyle Şivava gibi deyince de. Öyle ufak tefek olma, olduğuna bakmayın ha. Ya, yarısı da yerin altında arkadaşlar.
İcraatı büyüktür. Aynen öyle.
Aynı şekilde icraatı da büyük, birazdan sizlere ne icraat olduğunu göstereceğim. Lucy'm. Gidelim mi Tyson'ın yanına? Gidelim mi? Sizce Lucy güzel mi arkadaşlar? Bence çok güzel, çok da tatlı bir köpek. Yakından görseniz zaten huyları falan efsane. Çok oyuncu.
Kimin köpeği?
Keşke babası da öyle olsa.
Ayıp ediyorum.
<laughs> Yok lan, ne ayıp etsin. Ne ayıp etsin. Gel Lucy'm gel, bir Tyson'la tanışasın gel. Aha. Lucy ile Tyson koklaşmaya başladı. Gel Lucy gel. Gel kızım oynayın Tyson'im. Lucy arkadaş mı? Tyson kuyruk sallıyor. Oynamak istiyor, salayım mı?
Bence biraz sıkıntı ama sen bilirsin abi.
Nasıl sıkıntı?
Yani köpeğime bir şey olmasın yani.
Ne yapayım, benim köpeğime bir şey olmasın.
Nasıl senin?
Yani köpekler burada sıkıntı yaşarsa biz de sıkıntı yaşarız Furkan kardeş.
Yaşarız abi, hayır.
Ayağını denk al ona göre. <laughs> Hadi salıyorum Tyson'ım gel. Öyle yapma, germe köpeği. Tyson'ım gel. Çabuk oynayın Lucy ile, bu yeni arkadaş. Yeni evlat, sana yeni eş.
Lucy üstüne atlamaya çalışacak gibime geliyor.
Abim inşallah çalışmaz ya. Belki çalışırsa, kızarsa geri atak yapar mı? Saldırır mı?
Lucy mi? Tyson saldırırsa Lucy de saldırır.
Allah Allah, hırlarsa falan.
He?
Hırlarsa.
Hırlarsa bir şey yapmaz. Isırırsa o ısırır.
Sen şu ye yemeği al abim oradan en başta.
Yemek yok ki onun içinde.
Yiyor bir şeyler yiyor orada. Yukarıya falan koy. Ya arkadaşlar erkek de dişi de olsa Tyson'ın hayatta en sevmediği şey başka bir köpeğin üstüne çıkması. Çıkarsa kavga edebilir. Ama ben açıyorum.
Yavaştan açalım.
Köpekler kardeşim sonuçta. Dişi erkek anlaşır diye düşünüyorum.
Burada.
Sen şimdi Lucy'yi biraz çek.
Gel Lucy.
Tyson'ın kuyruk sallıyor çünkü. Salıyorum. Bir. Tyson'ı nasıl çektim? Bir, iki, üç diye saymayayım o saldırma komutu.
Aferin.
Salıyorum. Ama bak Tyson çıktıktan sonra Lucy'yi sal, tamam mı?
Bekle. Tamam. Bekle öyle. Aferin kızım.
Salıyorum.
Bekle. Sal abi.
Hadi bakalım bismillah. Tyson'ım gel çabuk Lucy ile oyna. Sal. Hayır. Aman aman çıkmasın.
Lucy hayır.
Aman çıkmasın.
Lucy hayır.
Şşt, şşt, şşt. Aa, oynuyorlar, tamam sıkıntı yok. Onlar benim evlatlarım.
Lucy gel.
Tyson'ımın yeni kankisi. Yeni eşi pardon.
Koş koş koş.
Tyson'ım Lucy ile oyna.
Atla.
Hadi bakalım oğlum.
Koş.
Oynayın. Oy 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 oy. Oy oynuyor Tyson da.
Koş. Vallahi Allah yok ha.
<laughs> Sıkıntı yok. Abi üstüne çıkmasın da yeter.
Hayır işte Lucy ya, onu yapma ya. Lucy çok şımarık ya.
Abi Lucy niye?
Çok oyuncu.
Niye öyle üstüne çıkıyor?
Abi o oyunu öyle.
Allah Allah.
Benim benim üstümde bile bastırıp durmaya çalışıyor.
Allah Allah, harbi mi?
Bakalım anlaşacaklar mı? Dur, Tyson yavaştan koklamaya başladı.
Hayır hayır öyle yapma işte.
Bırak, öyle saldırıyor mu Lucy?
Saldırıyor bak. Hayır. Lucy.
Şşt, hayır. Niye öyle koklanması? Şşt, tut tut hey!
Lucy. Lucy.
Şşt hey!
Lucy.
Şeyini koklayınca.
Koklayın, e, arkadan yanaştığın zaman aynısını yapıyor. Tamam, Lucy ısırmayacak da.
Abi matak yaparsa bak, Tyson kaparsa sıkıntı yaşamayalım.
Allah ayıramayız işte.
Lucy niye öyle yaptı ki? Lucy de bir değişik.
Lucy manyak.
Tyson sakın arkanı dönme oğlum.
Barınaktan sonra hırçınlaştı o.
Vallahi Allah. Yok oynuyorlar da Lucy kısırlaştırıldı ya abim.
Yani o yüzden.
Dişilik, dişilik hormonunu kaybetti. E, kuyruk sıkıştırdı saldıracak Lucy'yi çağır.
Bak. Lucy gel. Hayır. Hayır.
Hayır lan!
Lucy.
Çabuk lan! Hayır!
Abi sen Tyson'u tut.
Hayır saldırmasın, hayır!
Lucy. Hayır.
Hayır! Çabuk lan!
Hayır.
Çek çek çek!
Hayır.
Çek çek çek! Aa, oh, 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 oh.
Sıkıntı olacak.
Sıkıntı. Hani arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Orada tekme salladım ama hafif salladım. Eğer ki tekme sallamasaydım şu anda birbirlerine gireceklerdi ve daha kötü bir manzara olacaktı.
Girecekti.
Şimdi Ty- Lucy Tyson'la anlaşabilecek bir köpek değil. Şu an onun farkına vardık çünkü ee, hem Tyson'ın sevmediği hareketleri yapıyor, Tyson da onun sevmediği hareketleri yapıyor.
Aynen öyle. Oyunu. Aynen öyle.
Bunları eğer ki bir araya salarsak kavga ederler.
Sıkıntı, çok büyük sıkıntı.
Zaten fark ettiysen Tyson yakınlaşmaktan ziyade uzaklaştı.
Uzaklaştı. Bu oyunu farklı. Bu hep üstüne çıkmaya çalışıyor.
Abi çok sıkıntı yaşarız.
Baskınlık kurmaya çalışıyor.
Sıkıntı, Tyson'a baskınlık kurarsa ben ilk defa şaşırdım. Saldırmadan hırladı. Yoksa direkt saldırır.
Bir şey olduğunu anladı herhalde.
Heh. Mesela bu Hades olsaydı şu an e, kan gövdeyi götürüyordu kardeşim.
Oo. Kan revan. Aynen öyle.
Sıkıntı. Arkadaşlar dediğim gibi tekme yanlış anlaşılmasın. E ne yapsaydım orada yani? Değil mi kardeşim?
Aynen. Sıkıntı abi vallahi.
Ben bu konularda refleksim yüksek. Bak orada sen panikledin mesela. Ben direkt tekmeyi araya...
Ben ben giremem. Bak Tayfun abi olmasa ben tek olsaydım köpekler birbirine girmişti.
Heh. He bak. Tekme, tekme zaten köpeğe bir zararı olmadı.
Aynen aynen.
Dokundum sadece ama kavga etselerdi şu an birbirlerini parçalamışlardı.
Aynen öyle.
Ama kardeşim gönül ister ki anlaşsınlar. Anlaşmadılar. Ne yapalım? O belki Efes'le anlaşır.
Yapacak bir şey yok.
Bir sonraki videoda Efes'le tam şey yaparız.
Efes'te anlaşır büyük ihtimal.
Lucy'nin de size göstermek istediğim bazı yetenekleri var. Böyle suratına falan vurunca saldırıyor. Çok fena askı yapıyor, antrenman yapıyor. Çok...
O Tyson'da yok mesela değil mi?
Yok.
Suratına vurunca.
Yok onu Tyson yavruyken alıştırmadım böyle. Zaten bana büyük geldi ya.
Bu bu yapıyor.
Sen yavruyken alıştırmışsın da sen onu tasmadan tut abim. Sıkıntı yaşamadım. Sen dikkatli ol.
Vallahi şöyle çekeyim
Gördünüz arkadaşlar. Tyson'ım şu an gerildi biraz.
Aferin kızım. Bekle.
Lucy'nin dünya umurunda değil. Lucy biraz daha çocuk ruhlu.
<laughs> Oyuncu.
Ama maşallah çok tatlı. O zaman bir sonraki videoda Furkan. Bu videoya güzel bir beğeni patlaması yapılırsa Lucy'nin diğer yeteneklerini gösterelim. Hatta antrenman yapalım. Başka bir köpekle kıyaslayalım.
Aynen.
Hangi köpekle Lucy'yi yarıştıralım arkadaşlar.
Bakalım hangisi daha iyi.
Onu da yorumlarda siz belirtin.
Kimin iyi olduğu belli olduğu için aslında
Aynen öyle. Tyson'ın, Marla'nın, Gary Bar'ın hepsi daha iyi bunlar.
<laughs> Lucy daha iyi.
<laughs> Lucy yaramaz. Oy kurban olsun ona. Bu videoya güzel bir beğeni patlaması yapın. Diğer videoda hangi köpekle yarışsın onu da siz belirleyin arkadaşlar.
Yorumlarda söyleyin.
Aynen öyle. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.
Görüşmek üzere.